Hocalarım şimdi bir de orada kalın. İstanbul için önemli bir uyarı var. Onu da verelim. Efendim hemen arkadaşlar ekrana getirsin. O ateş sahnesini bulamadık çünkü. Verin arkadaşlar. Evet. Şimdi an itibariyle İstanbul'un üzerine bir rekor kırılıyor. Avrupa rekoru kırılıyor bu gece. Ağır bir hava kirliliği çökmüş durumda. Avrupa rekoru bu gece İstanbul'da. O yüzden pencerelerinizi açmayın efendim. Neden mi? Baş ağrısı, halsizlik, nefes darlığı, boğazda burunda acıma, gözlerde batma, hapşırma.
Evet.
Hepsi olabilir. Mide bulantısı olabilir. Avrupa birincisiyiz şu anda. İstanbul'da bu gece büyük bir hava kirliliği var.
Kirlilikte.
İlginç değil mi?
Yani bu
Üzücü.
Haritasını da verin.
şu anda, ay bakın bu saydıklarınız hiç normal değil. Bu ilk defa Afrika üzerinden bir toz bulutunun geldiği bir dönemi yaşamıyoruz.
Azot dioksit durumuymuş.
Evet ama bakın ilk defa yaşamıyoruz. Bundan önceki dönemleri hatırlayın. Defalarca geldi. Bundan 10 yıl önce de vardı. Bundan 5 yıl önce de geldi.
Hep gelir yani bu, evet.
Yani Afrika üzerinden bir nevi toz bulutuyla beraber gelen Sahra'dan gelir, Afrika'dan gelir.
Sahra'dan gelir, arabalar çöl içi şey içinde kalır.
Ama burada benim özellikle seyircilere söyleyeceğim. Gelen bu kısımda yukarıda bir uçakların saldığı gazlar vardı.
Chemtrails'ler.
Evet, chemtrails'ler aynen öyle. O gazlarla beraber elbette ki oradan taşınan bir sürü moleküller var. Yine de havada asılı kalan. Şimdi bunları birleştirirsen bunlar birer tane zehir olur. Evet, baş ağrısını ben duydum. Yani şu son 2 günden beri inanılmaz büyük baş ağrıları ve göz kaşıntıları bunlar var.
Bu semptomlar zaten başladı.
Ama sadece tek başına bir toz olaraktan olmadığını ben açıkçası düşünüyorum. Bunun havadaki o
4 gece bakın, bu geceden itibaren 4 gece hava
Hocam
gazlarla alakalı.
kokacak.
niye peki direkt İstanbul'a? Demek ki şu anda planlanmış bir şey var. Tesadüf değil.
Ya tabii ki tesadüf değil, hayır.
Ne için yapılıyor bu sizce?
Benim için şu net olaraktan söylerim, bunu da seyircilerin korkması için değil. Emin olsunlar. Hani kalpleri gerçekten iman, emin. İkisi aynı kökten geldiği için söyleyeceğim, emin olsunlar. Ama onların bu oyunu içerisinde Avrupa haricindeki en yüksek hava kirliliği yaşayan bir alan olaraktan İstanbul'u işaret ettikleri yer, İstanbul'un üzerini komple kapattıkları anlamına gelir. Bu da manyetik alanı tetikler. Manyetik alanı değiştirir. Manyetik alanda değiştiği zaman elbette ki bazı şeyleri denemek için yaparlar. Bakın denemek için diyorum. Çünkü siz havadaki bir basıncı sadece kum değil bakın. Oradaki gazla beraber yaptığınız zaman gökyüzünden yeryüzü arasında bir manyetik sistemde iki mıknatısın birbirine iktirmesi gibi bir sistem kurmuş olursunuz. Baskıyla da bu sistemi yer kürede acaba ne kadar etki edebiliriz denemesi bu.
Yani harp teknolojisinin haricinde bir de bunu bu açıdan baktığınız zaman aylardır değil 2 yıldan beri gökyüzünde o gazları salıyorlar. Şimdi
Hocam bizi kobay etti o zaman bu adamlar.
net olaraktan zaten kobay etti. Yani Doktor Babuna zamanında bizi kobay etmedi mi? Bizim genetiğimiz incelenmedi mi yıllar öncesinde? 2 milyon 3 milyon tane kan verildiğinde Doktor Babuna olayında.
Ama koştura koştura millet gitti, kanını verdi çocuğu kurtulsun diye.
Verdi. Tabii ki kobay ediliyoruz. Bu ilk defa değil ki. Yıllar öncesine dayanan bir şey. Biz de tıpış tıpış bu oyuna düşüyoruz. Ben de diyorum ki korkmayın ve bu oyuna da düşmeyin. Ama bunun ne olduğunu bilirseniz siz de ona göre anlarsınız ve ona göre önlem alırsınız.
O zaman kapılarımızı kapatacağız.
Evet.
Net.
Bu gece kapılarımızı, camlarımızı kapatıyoruz.
4 gece boyunca İstanbul'da hava kokacak efendim.
Evet.
O yüzden maske takmanızı tavsiye ediyoruz. Hocalarım.